Habertürk'ten herkese merhabalar. Süper Lig'in şampiyonu Galatasaray oldu. 23. kez zafere ulaştılar. Çağatay Çelik'le bugün daha çok Okan Buruk üzerinden yola çıkarak neleri değiştirdi, neler yaptı, kariyerin dönüm noktaları nelerdi, bunları konuşacağız. Hoş geldin Çağatay.
Hoş bulduk.
Aslında Okan Hoca geldiği zaman tarihin en kötü sezonunu geçiren bir Galatasaray vardı. Ligi bir önceki sezon 13. sırada tamamlayan bir Galatasaray vardı. Ve yönetimi değişen bir Galatasaray vardı. Okan Hoca için neleri değiştirdi diyebiliriz? Çünkü sezon başında da çokça eleştiriliyordu. Nasıl sence hani en çok şampiyonlukta pay sahibi olduğu noktalar nelerdi sana göre?
Öncelikle birazcık yaz aylarına da değinmek gerekiyor. Galatasaray 1 Haziran itibariyle 13.'üydü ve orta sahasında Erick Pulgar, Berkan, Taylan, hani çok eleştirilerin odağında bir Galatasaray vardı. Kerem Aktürkoğlu iyi bir sezon geçirmesine rağmen eleştirilerin odağında. Yani enkaz devralmıştı desek pek de yanlış olmaz diye düşünüyorum. Okan Hoca geldiğinde bazen kaliteyle yükselteceğiz takımı, bazen de kendi içimizden çözeceğiz. Hani kendi içimizdeki formu yükselteceğiz demişti. Ve Galatasaray'ın şampiyonluktan sonra yaptığı paylaşımda da gördük ki Okan Hoca takımla tanışırken hedefini şampiyonluk olarak koymuştu. Bu noktada Okan Hoca doğru bir tercih oldu her şeyden önce. Domenec Torrent sonrasında yönetim de geç geldiği için hani başkanlık seçimleri ertelendi, mahkemelik oldu falan derken transferlerin geç geleceği belliydi ve bu noktada hem ligi hem de Galatasaray camiasını bilen bir isme yönelinmek gerekiyordu gibi düşünüyorum ben. Ve bu noktada da Okan Buruk gerek şampiyonluk tecrübesiyle gerek Galatasaray tecrübesiyle doğru bir hamle oldu. Galatasaray'ın 13. olamayacağını ve hedefinin her zaman şampiyonluk olması gerektiğini bilen bir teknik direktör olarak öncelikle mentaliteyi değiştirdi. Hani yıkılmış bir oyuncuların yıkılan yerlerde gezen özgüvenini yükseltti. Kimi zaman omurgayı sağlam kurmaya vurgu yaptı. Galatasaray değil, Süper Lig'deki son şampiyonlara baktığımız zaman hep omurgası güçlü bir takımlar şampiyonluğa ulaştı. Hani savunma, kaleci, savunma stoper ikilisi, orta saha ikilisi ya da üçlüsü ve santrforu, o kanatlardan değil de omurgası güçlü bir takımlar şampiyonluğa ulaşıyordu. Gerek Sergen Yalçın Beşiktaş'ı, gerek Trabzonspor, gerek yine Başakşehir'de Okan Buruk. Galatasaray'da da benzer bir şey senaryo izledik.
Senaryo izledik.
Nelsson'un yanına Abdülkerim eklendi. Eleştirilerin odağındaki iki, yani Berkan takımda kaldı ama rotasyona düştü. Oliveira Torreira ikilisi kuruldu. Önüne şampiyonluk tecrübesi olmasa da uluslararası arenada çok tecrübeli olan Mertens eklendi ve nihayetinde Icardi eklendi. Hani omurgayı kurdu.
İdeal 11'ini buldu.
Evet, gömleğin ilk düğmesini doğru ilikledikten sonra devamı geldi diyebiliriz.
Devamı. Burada aslında Okan Buruk'un gelişinde biraz da seçim döneminde de gittiğimiz vakit diğer bir başkan adayı Metin Öztürk'ün adayıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Daha sonra bir ittifak oldu.
Hı hı.
Adaylar birleşince Okan Buruk için de Galatasaray'ın kapıları açılmış oldu. Peki yine bir başkentte yine bir Ankaragücü maçı.
Hı hı.
Aslında Okan Buruk'un Galatasaray formasıyla ilk şampiyon olduğu sezonki son maçı Ankaragücü maçıydı.
Hı hı.
Vedası da Ankaragücü maçıyla oluyor ve teknik direktör olarak da Ankaragücü maçında şampiyonluğa ulaşıyor.
Hı hı.
Buna kaderin cilvesi demek herhalde yanlış olmaz. İlk şampiyonluğu derken hocanın da oyunculuk döneminden de bahsedecek olursak 93'te Trabzonspor maçında ağır bir sakatlık yaşamıştı.
Hı hı.
Ayağı kırılmıştı. Senin de bugün yazdığın bir haber vardı Mimar Okan başlıklı. Orada bu sakatlığın aslında hoca için, o dönemki futbolcu olan Okan Buruk için bir şans olacağını belirtmişsin.
Hı hı.
Nasıl burada bir şans meydana geldi?
Aslında şöyle, Okan Buruk genç milli takımlarda da kaptanlık yapmış ve forvet arkasında daha skorer bir kimlikle altyapı geçmişi ve Galatasaray'daki ilk zamanları öyle olan bir oyuncu. Fakat ayağı kırıldıktan sonra eski meziyetlerini en azından eskisi kadar kullanamadığı için daha sonra farklı tipte bir oyuncuya dönüştüğünü gördük. Hani daha mücadeleci, daha özellikle Fatih Terim'in oyun anlayışıyla da şok pres, işte dinamik, daha teknikle mücadele hırsını birleştiren bir oyuncuya dönüşmüştü. Belki de sakatlanmasaydı, Galatasaray'da 10 numara olarak oynamaya devam etseydi belki de hani Hagi'nin arkasında kalacaktı. Belki başka bir takımda şansını deneyecekti. Ama oyuncu profilinin değişmesiyle birlikte Galatasaray'ın tarih yazan ilk 11'inin de en önemli parçalarından biri oldu. Hadi bu yaşadığı talihsiz sakatlık belki de onun için bir şansa dönüştü.
Peki daha sonra Galatasaray'a veda ediyor son Ankara maçında.
Hı hı.
Orada bir kırmızı kartı.
Kariyerinin ilk kırmızı kartını görüyor ve şampiyonluk yolunda çok ağır bir yenilgi alıyor Galatasaray. Önce Fenerbahçe'ye yeniliyor, ardından Ankaragücü'ne yeniliyor ve o dönem zaten Emre Belözoğlu ile Okan Buruk'un transferi söz konusu.
Aslında Inter yetkilileri Emre Belözoğlu'nu izlemek için geldiklerinde Okan Buruk'u da beğeniyorlar. Okan Buruk yaşça Emre Belözoğlu'ndan daha büyük ama onu da beğendikleri için birlikte transferleri söz konusu oluyor. O dönemde Okan Buruk'la Emre Belözoğlu, özellikle Okan Buruk Ankaragücü maçında gördüğü kırmızı kartla mağlubiyetin faturası da bir anlamda ona çıkıyor ve kaçan şampiyonluğun faturası da bir anlamda ona çıkıyor. O da birkaç gün sonra zaten, daha doğrusu 1-2 hafta sonra Inter'e transfer oluyor ve Galatasaray taraftarıyla arası açılıyor.
Avrupa kariyeri başlıyor daha sonra. O aslında kariyer onun içinde Buruk başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra Türkiye'ye dönüyor. Beşiktaş ile tekrardan.
Hı hı.
Ondan sonra Özhan Canaydın bunu Galatasaray'a dönüşüne iki şart koyduk.
Hı hı.
Bir özür dileyecek, iki boş mukaveleye imza atacak şeklinde.
Hı hı.
Daha sonra bu şartların da gerçekleştiğini sonradan öğreniyoruz ve Galatasaray kariyeri, ikinci Galatasaray kariyeri tekrardan hocanın başlıyor.
Hı hı.
İkinci döneminde nasıl bir Okan Buruk vardı?
İkinci döneminde alıştığımız eski Okan Buruk kadar dominant ve baskın bir rolü yok. Orada önce taraftarla, ya camianın kendi evladını kazanması söz konusu, önemli olan nokta orada. Sezon öncesinde, ikinci dönemindeki sezon öncesinde Galatasaray sezon öncesi kampını yaparken taraftarlar pankart değil pardon tezahürat yapıyorlar, Okan'ı istemiyoruz diye mesaj veriyorlar yönetime. Ama daha sonra anlıyoruz ki Özhan Canaydın'ın rahmetli başkanın koyduğu şartlarda Okan Buruk için bir temiz sayfa oluyor ve taraftarla yeniden barışıyor. Ve belki de bugün Galatasaray'ın teknik direktör olma yolunu aslında o imza açıyor. Hani o açıdan önemli kulüp tarihi açısından.
Daha sonra hocalık kariyeri başlıyor. Akhisar'da Türkiye Kupası'nı kazanıyor. Fenerbahçe'yi eleyerek kazanıyor. O sene Fenerbahçe'ye karşı hatta 3 galibiyet aldı.
3 galibiyet.
Fenerbahçe'nin de aslında hem kupadan iki kupadan da şampiyonluk yolunda da bayağı hoca etkili oldu yani önünü kesti demek yanlış olmaz.
Hı hı. Şampiyonluk yolunda da zarar.
Daha sonra Başakşehir kariyeri başlıyor. İlk kupada burada geliyor. O dönem Okan Buruk için o kupa bekleniyor mu sence?
Başakşehir'de mi?
Başakşehir'deki şampiyonluk kupası.
Başakşehir'de imza töreninde zaten imza töreninden hemen öncesine saralım. Abdullah Avcı ile 2 sezon şampiyonluğu kaçırmış bir Başakşehir vardı. Okan Buruk'un imza töreninde de aynı hedef yeni vizyon sloganıyla imza atmıştı Okan Buruk. Yani yine şampiyonluğu hedeflediklerini söylemişlerdi. Ama Okan Buruk için Başakşehir macerası da iyi başlamadı. Sezonu kötü girmişlerdi ve 5 maçta tamamında da gol yemişlerdi. Olympiakos'a elenmişlerdi. Oradan bir döndürdü. Aslında Galatasaray kariyerine de benzer oldu. Galatasaray'da da sezona kötü başlamış bir Galatasaray görmüştük. Sezonun ortalarından itibaren vites yükselten ve şampiyonluğa ulaşan bir Okan Buruk ve takımı görmüştük. Başakşehir'de de aynısı oldu. Orada önemli olan koronavirüs pandemisi patlamıştı. Lige uzun bir ara verilmişti ve Okan Buruk ve ekibi bunun altından en başarılı kalkan ekip oldu.
Ekip oldu. Daha sonra Galatasaray'a hoca geldi ve efsanesi oldu.
Hı hı.
Kulüpte şampiyonluk kupasını kaldırdı. Peki hoca için sence bundan sonraki planlar arasında bir Avrupa Kupası olabilir mi ya da Avrupa kariyeri olabilir mi? Galatasaray'da nasıl bir gelecek bekliyor? Bunları da konuşsak olursak bir de özellikle şunu da sormak istiyorum. Şimdi Galatasaray sezon başında Yıldızlar Topluluğu diyebileceğimiz bir kadro kurdu. Torreira, Oliveira ki başta Icardi. Yıldız futbolcularla da mücadele etmek, hani o otoriteyi de sağlamak da çok kolay bir şey değil. Hatta bu tip oyuncularla mücadele edebilmek için işte Mourinho, Guardiola gibi isimleri takım başında getirilir ki onlara saygı duyacakları oyuncu olsun diye, hoca olsun diye. Bu Okan Hoca bunun da altından güzel kalktı. Sen hani neler söylemek istersin? Hem kariyer gelecek açısından hem yıldızlar üstündeki otoritesi.
Önce Yıldız İdaresi'nden başlayalım bence. Sezon öncesinde Yıldızlar ya bugünden baktığımızda Yıldızlar Topluluğu denilebilecek bir kadrosu var Galatasaray'ın en azından Süper Lig için. Ama mesela Icardi ilk 11 maçına 9. haftada çıkmıştı. Hani sezon öncesi kampı yapmamıştı. Juan Mata zaten yaş olarak eski tanıdığımız Juan Mata'nın çok gerisinde. Bu noktada Mertens ve Lucas Torreira biraz erken geldiği için daha şanslılardı. En azından antrenman süreçleri daha uzun olmuştu. Yani Okan Hoca'nın elinde yıldızlar topluluğu vardı ama bir arada oynamış oyuncu grubu yoktu ve sezon öncesi kampının ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Tam ideal ilk 11'ini bulmuş derken Dünya Kupası arası girdi ve Icardi sakatlandı. Okan Buruk ilk yıldız idare emaresini orada gösterdi. Icardi sakatken Arjantin'e gitmek istedi ve kulüp belki orada izin vermese, hayır gidemezsin dese belki de Icardi böyle bir performansı sergileyemeyecekti. Okan Buruk orada bir risk aldı, hem kulüp hem Okan Buruk ve Icardi giderek mutlu döndü. Ya Icardi gibi bir adamı saha içinde mutlu ettiğiniz zaman zaten neler yapabildiğini hepimiz gördük. İkinci örneği var. Lucas Torreira ya çok sevdiği büyük annesini kaybetmişti Fenerbahçe derbisi öncesi. Kadıköy derbisi ki Galatasaray adına belki de sezonun en önemli sınavıdır.
O da şampiyonluğun dönüm noktalarından Olan maç farklı açıldı aradaki
Hem öyle hem psikolojik üstünlük noktası var.
psikolojik üstünlük geçti.
Torreira 18 saat gibi bir yolculuğu yaptı geldi. Yani en önemli oyuncu 2-3 oyuncunuzdan birini böyle bir seyahate gitmesini sağlıyorsunuz. Yani Okan Buruk'un bu noktada sadece verdiği izinler değil, aynı zamanda taktiksel yeterliliği ve ekibiyle de birlikte çok büyük bir saygınlık sağladığını biliyoruz. Mesela Mertens hem analiz ekibin uzmanlarıyla hem Okan Hoca'yla falan sürekli taktiksel tartışmalar yapıyormuş, fikir alıyormuş. Rakip analizine çok önem verdiğini biliyoruz Okan Buruk'un. En son mesela şu an aklıma gelen İstanbulspor maçı var. İstanbulspor, Emeka, Eze hem Beşiktaş hem Fener'e çok sorun çıkartmıştı. Galatasaray alıştığımız önde olan oyununu biraz daha temkinli çekmiş ve Eze'nin başında 3 kişiyle oynamıştı. Ve İstanbulspor'a pozisyon vermeden maçı tamamladı şampiyonun kritik noktalarında. Okan Hoca'nın bu tarzda çalışmaları da bu yıldız oyuncuları üzerinde hani otoritesini tamamen kurmasını sağladı diyebiliriz.
Peki kariyeri olarak nasıl bir gelecek bekliyor sence Okan Hoca'ya?
Ya Okan Hoca bence önü açık teknik direktörlerden bir tanesi.
Değil mi?
Bu
Avrupa'da bile takım yönetebilecek bir donanıma sahip olduğunu.
İtalyanca ve İngilizcesi en azından belli seviyede ve üzerinde olduğunu biliyoruz. Hani bu açıdan var. Genç yaşına rağmen 3 kupa var ki bunların ikisi, biri Başakşehir, biri Akhisarspor. Tarih yazarak elde etmiş kupa. Büyük takım ve büyük yıldızları idare edebilme yeteneğini de Galatasaray'la kanıtladığını düşünüyoruz. Başakşehir'le Avrupa hiç de fena olmayan bir Avrupa serüveni de geçirmişti aslında. PSG maçında falan dikkat çekmişti. Daha sonra Kopenhag'a elenene kadar Avrupa'da tarihinde ilk kez gruptan çıkan bir Başakşehir vardı. Başakşehir genelde Avrupa'da hani ya ön elemede kaybediyordu ya da grupta çok da önemsemiyor gibi bir durum vardı.
Avrupa Ligi'nde o dönem o öncesinde Avrupa'yı çok ikinci planında bırakıyordu Başakşehir Abdullah Avcı'nın döneminde.
Evet, onu da kıran isim olmuştu Okan Buruk. O açıdan ben geleceğinin parlak olduğunu düşünen insanlar arasındayım. Avrupa'ya gidebilecek teknik direktörlerimizden biri olarak görüyorum Okan Hoca'yı.
Peki Galatasaray'da hoca son olarak da bunu sorayım. Şampiyonluk kupasını kaldırdı. Galatasaray'daki hedefi muhtemelen herhalde Avrupa'da bir başarı elde etmek olacaktır.
Hı hı. Ya
Sen ne söylemek istersin bu konuyla ilgili?
bunu Sayın Dursun Özbek de Sayın Sport Başkan Vekili Erden Timur da zaten göreve geldiklerinde Avrupa bizim alanımız Avrupa diyerek hedefi oraya koymuşlardı. Okan Buruk da aynı vizyona sahip bir teknik direktör. Önce şampiyon kadronun ne oranda korunacağı ve daha sonra biliyorsun gelecek olan takviyeler, onların ne zaman takıma katılacağı.
Gelecek olan takviyeler.
Ya kısa vadede olmasa bile uzun vadede Galatasaray'ın alıştığı noktalar olan Avrupa'da ses getirecek mücadeleye girebileceğini düşünüyorum ben Okan Hoca'nın.
Çünkü şimdi bu lig sezon erken başlayacak Galatasaray için.
Hı hı. Haziran Sonunda sezonu açacak Galatasaray.
Tabii ki o dönemde transferler, çünkü muhtemelen hani çok oyunculara teklif var, gidecekler de olacaktır. Yerine gelecek isimler de Galatasaray'ın artık Avrupa'daki rotasını belirleyecek muhtemelen.
Gidecek isim denince Sacha Boey'a da bir Okan Buruk özelinde bir parantez açmak gerekiyor. Sezon öncesi kampı normalde Galatasaray'ın Torrent'le planladığı kampı daha erkene çekiyor Okan Buruk ve Sacha Boey da ona katılmayı ben önceki tarihe göre planlarımı yaptım ve önceki tarihte İstanbul'a döneceğim diyor.
Katılacağım.
Ve bu noktada kadro dışı, resmi bir kadro dışı olmasa da takımdan uzak kalıyor Sacha Boey. Ve Galatasaray'ın sezon ilk maçı Antalyaspor maçında sağ bekte bir problemi olduğu için Sacha Boey formayı alıyor ve bir daha vermiyor. Orada gösterdiği performansla Okan Buruk belki de hani ego yapabilirdi. Ya sen bizi dinlemedin gibi bir ego savaşına girebilirdi.
Dinlemedin.
Orada hiç öyle bir mücadeleye girmedi. Hak eden formayı alır mesajını verdi ve Sacha Boey da her sezon diyorum, her hafta üzerine koyarak devam etti. Sacha Boey Fransa basınına açıklamalar yapmıştı geçen 1-2 ay kadar önce. Okan Buruk'un bu özelliğine dikkat çekmişti. Hak eden oynuyor demişti. Takımı da belki de şampiyonluğa taşıyan nokta bu oldu.
Hak eden
Hak eden oynadı.
oynadı. Çağatay'a da çok teşekkür ediyoruz. Bugün daha çok Okan Buruk üzerinden konuştuk. Galatasaray'ın şampiyonluğunu bir kez daha tebrik ediyoruz. Görüşmek dileğiyle herkese iyi günler.